Ver oğlum, ver. Ver. Ay yavrum hadi.
Usta nasıl, nasıl işler?
Buyur.
Nasıl işler bu sene geçen seneye göre?
İşler, işler zayıf.
Öyle değil mi?
Zayıf.
Neden? Yağmurdan mı?
Yağmurdan.
Dün nasıldı?
Dün idarediydi.
Kaç lira kilosu?
yetmiş lira.
İyi, geçen sene de aynıydı.
elli beş.
Evet, mis gibi kokuyor. Mis, mis.
elli beş. yüz lira kep Şuradan kep vereyim biraz ondan.
Mis.
Kaç lira? yüz lira.
Koyun et. Koyun değil mi? Kuzu mu? Koyun mu?
Ha Ali mi?
Kuzu mu bunlar, koyun mu?
Kuzu kuzu. Kuzudan buraya verdim ha.
Vay maşallah.
Ali. doksan iki. Öyle değil mi? doksan iki lira. İyice götürün. At, at ince. Ha tamam. Aha sana Ali tam yüz lira. Çok güzel kebap aldım Ali. yetmiş lira abi.
Siz ona göre geze görün, tamam mı?
Usta kaç lira kilosu?
yetmiş. yetmiş T L efendim.
yetmiş lira. İyi, ucuz, geçen sene yetmiş liraydı.
Geçen sene de aynıydı, bu sene de fiyatlar aynı.
Nasıl işler, nasıl işler nasıl?
İşler yağmura rağmen Allah'a çok şükür iyi.
İyi, çok güzel. Bereketli olsun.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Hayırlı işler. Evet, gördüğünüz gibi Bektaşağa Hıdrellez şenlikleri bu sene yağış açıyor, yağıyor. Ama vatandaşlar vatandaşlar hiç yağmura, yağışa aldırış etmiyorlar. Senede iki gün olan bu Hıdrellez'i kutluyorlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi tavuklara geldik. Biraz evvel kuzulardı.
Buyurun efendim, tavuklar burada.
Ne ararsanız var. Köfteler var. Evet, seneye buluşmak üzere diyoruz. Sabah geldik. Yumurta dövüşleri, ardından bir dün güreşler. Ee, sonuçta güzel bir e, güzel bir şey oldu. Güzel bir şenlik oldu. Güzel bir biraz, evet. Evet, şu anda sağlık arkadaşımız. Evet. Görüşmek üzere diyorum. İyi günler.